Bugün yine bir kamera arkası gibi bir şeydeyiz. Ve bu benim telefonum. Geçen de başka bir telefonlarım var. Onu değiştirmek zorunda kaldım. Kardeşime verdim. Bu da eski ana. Gelmemiştim. Şu anda gördüğünüz YouTube kanalım. Şu en üstteki geçen yayınladım. Ama ben bunu YouTube kanalı açmak için değil. Hem eğleneceğiz. Hem de odamda neler var şarkı açacağım bundan da. Ne açsam? Buldum. Gamze Kartal'ın yeni şarkısı da bir saniye şurayı ben bir kapatayım. Altımda da topuklu var, o yüzden biraz zor yürüyorum. Dedim neden olmasın. <laughs> Topuklu. Neyse. Açtım. Şarkı buradan çalacak. Ben size şuranın anlamını göstereyim. Bekleyin şarkı açayım. %100 şarj. Böyle bir yer var. Bunun altında bir şey yok. Bunun altında bir şey ekleyeceğim bak şimdi. Bir şey yok. Burada seni seviyorum yazıyor. Kapat. Kalp çıktı içinden. Şöyle. Burada da seni çok seviyorum yazıyor. Burada çift kalp. Burada bir şey yok. O. Love. I'm love yazıyor. Sensiz geçen her anım silinme. Bir tek benim ol hiç bilinme. Mest ediyorsun sesinle. Değişiyor gülüşün sesinle. Ama aramızda da değil uçurumlar. Çözülmesi gerek türlü sorunlar.
Bırak inadı yanaş dur
Başucumda erisin aradaki şu buzlar. Tadımız kaçsın acı çağlayın.
Keyfim yerinde hem Aklım.
Bir saniye ya. Ne ya? Uzun video izleyeceğim. Şunun şeyini şey yapmayı düşünüyorum. Burayı kesip yayınlayacağım ben onu. Yayınlayacağım orayı ben. Neyse. Şimdi evet, kalemlik yerleştirme turu yapalım başka. Ne yapsak diye düşünüyordum. Küçük bir işim var kalemlikle. Tamamdır. İlk olarak şöyle yapalım. Gözüküyor mu? Çok, çok aşağı olacak. Şöyle biraz getirsek böyle. Bakalım. Bunun üstüne ağır bir şey lazım. Oldu. Kayıyor. Bir saniye, ben şunu döndürmeyi deneyeyim. Bu kalemlik turunu başka. Hemen bundan sonraki videoda yapacağım. Bay bay.